Dostlar merhabalar. Hepimizin doğup büyüdüğü şehirlerde küçükken oluşturduğumuz damak lezzetlerimiz var. Büyüdüğümüzde hele de o şehirden uzağa gittiysek ya bugün şu olsa da yesek dediğimiz ürünler çıkıyor. Bugün benim Ankara'da yaşayan bir arkadaşım var. Benden bir şey rica etti. Onun için bir Ramazan kolisi diyelim, gurbet kolisi, Trabzon paketi, adını ne koyarsanız koyun. Bu ürünleri sizlerle beraber Uzun Sokak'tan başlayan bir yolculukla Moloz'a kadar gidip o ürünleri bir koliyi hazırlayıp Ankara'ya göndereceğiz. Betonhelva 1953'ten beri değişmeyen lezzet. Dolayısıyla listemizin en başında da ilk sipariş Beton Helva'dan geldi. Fıstıklı helva alacağım ben şimdi buradan. O zaman yavaşça içeri girelim. Tabii burası her zaman kalabalık. Bugün de kalabalık bir güne denk geldik. İbrahim, bir siparişim var. 1 kilo betonhelva istiyorum fıstıklı.
Tamam, hemen verelim.
Teşekkür ederim. Beton Helva'dan çıktık, hemen yan tarafta lokma tatlı var. Lokma tatlı da tahminimce bir 10 yılın eseri. Belki ondan da fazla olmuştur, kızmasınlar bana. Çok güzel tatlıları var. Buradan da 2 kilogram Trabzon burmalısı alacağım. Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. 2 kilo burmalı istiyorum ben. Trabzon burmalısı. Ama sizden rica ediyorum güzel paket olsunlar. Ankara'ya göndereceğim çünkü.
Tabii hemen yapalım.
Sağ olun. Herhalde bizim için meşhurlardan bir tanesi değil mi bu?
Evet, Trabzon'un meşhur tatlısı.
Trabzon'da meşhur tatlı. Lokma Tatlı 2007 yılından beri faaliyetteymiş. Ben az önce tahmin ettim. 10 yılı aşkın bir süredir var. 14 yıllık. Ama ailenin geçmişten bir tatlıya üretime de ilgisi var galiba. Lokma markasıyla bu mağazada yine bir 10 yılı aşkın buradadır galiba. Doğru mu? Ama büyük bir yerleri var. Soğuk su diyebiliriz. Atatürk Köşkü'ne çıkarken imalat ve çok da güzel bir mekan var orada. Özellikle yaz akşamları orada dondurma yemek çok keyifli oluyor. Listedeki bir başka mekan Pekünlü Balcı. Burayla ilgili benim çocukluğumdan kalan bir anım var. Pekünlü kelimesini yani pek meşhur diye sanardım çocukken. Sonra öğrendim ki Pekün aslında Gümüşhane'nin Kelkit ilçesine bağlı bir köymüş. Buranın sahipleri de Pekünlü olduğu için dükkanların adını Pekünlü Balcı diye koymuşlar. Gerçekten de ünlü bir balcı Trabzon için. Ben çocukluğumdan beri bal aldığım bir dükkan burası. Ama bugün biz listedeki kaşar peynirini almak için geldik buraya. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hocam 1 kilo kaşar istiyorum. Arkadaşım benden, sizden kaşar almamı istedi. Listemde var, Ankara'ya göndereceğim.
Evet.
Çok meşhurmuş. Yani ben burayı balcı diye biliyorum ama kaşarınız da meşhur. Bir iki cümle söyler misin? Niye meşhur acaba?
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Normalde asıl bizim işimiz balcılık. 1942'den beri burada mesela, tabii 1942'den beri burada diyelim ki balcı olarak hizmet veriyoruz.
Oo, 42. Ben
Onun yanında mesela kaşarımız da var, tulumumuz da var ama kaşarımızda işte birinci sınıf kaliteli bir kaşar satıyoruz.
Müşterilerimiz de memnun kalıyor yani tabii.
Memnun demek. Tamam. Birkaç gün önce paylaştığım lavaşları aldığımız fırın burası. Klasik bir Trabzon fırını. 1946'dan beri hizmet veren bu fırın şu anda Osman Pişiren beyefendinin sahipliğinde. Ben kendisiyle sohbet ettim. Klasik Trabzon ekmeği, peynirli, kıymalı yapılan bu fırında Ramazanlarda Ramazan pidesi yapılıyor. Taş fırın. İçeride hala odun yanıyor. O yeni düzene geçmemişler ki doğrusu da bu zaten. Bakın kocaman ekmekler. Trabzon'un meşhur bayatlamayan ekmekleri var. Yine Ramazan pideleri var. Ben bir paket lavaş istiyorum. Kolay gelsin bu arada. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Bir paket lavaş Ankara'ya göndereceğim bunu. Bir Ramazan paketi, bir Trabzon paketi yapıyoruz. Aslında bir de benden tırnaklı pide istemişti ama geç kalmışım. Evet, tırnak. Bu ne kadar? Ben burada bunun da fiyatını belirtmek istiyorum. 12 lira. Hemen biz 12 liraya size verelim o zaman. Listemizin son ürünleri pastırma ve tulum peyniri almak için meşhur pastırmacı Kadakal'a geldim. Değirmendere'deyim. İçeri doğru girelim bakalım. Taylan abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Tabii Ramazan boyunca çok sık geldim ben buraya.
Her zaman bekleriz. Sorun yok.
Teşekkür ederim.
Ne zaman isterseniz.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Bugün abi bir şey yaptık biz. Ankara'ya bir tane paket yaptık. Oradan da senden 250 gram pastırma istediler.
Tamam, o var.
1 kilo da tulum peyniri istediler.
Tamam ama tulum peyniri şu an bugün, dün ve bugün bayağı bir yoğun oldu. Tulum peynirimiz kalmadı. Deride yaptırdığımız için her zaman tedarikinde zorluk var. Ama yarın kısmetse peynirimiz geliyor. Bugün peynirimiz maalesef bitti ama pastırmada sorun yok. Pastırmamız var.
Listemizi, kolimizi hazırladık. Yasin'in ellerine teslim ettik. Yurtçı Kargo'dayız. Yasin bunu buradan artık Ankara'ya gönderecek. Efendim Trabzon lezzetleri bu küçük kolye sığacak kadar az değil tabii ki. Yeni videolarda, yeni kolilerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.